Herkese merhaba ve programa hoş geldiniz. Meşhur M H P lideri e, mister Kapat dün bir açıklama yaptı. Şöyle bir cümle kurdu. Dedi ki çıkan enflasyon el birliğiyle indirilecektir. Hayat pahalılığının üstesinden milli birlik ve dayanışma ruhuyla geliriz. Çıkan enflasyon el birliğiyle indirilecektir. Ben e, ben mesela bu hayat pahalılığının üstesinden milli birlik ve dayanışma ruhuyla geliriz. Hayır. Hayat pahalılığının üstesinden milli birlikle alakası yok. Ve de dayanışma ruhuyla da hiç alakası yok. Hayat pahalılığının üstesinden gelmek için basit basit adımlar atmamız gerekiyor. Nedir onun adı mesela örnek olarak? Yatırımımızı e, tarıma daha fazla, üretime daha fazla yapmamız gerekiyor. Dış bağımlılığımızdan kurtulmamız gerekiyor. El ele tutuşarak, Türk bayrağı sallayarak e, e, öyle olmuyor. Ama tabii ki ne desin Sayın Bahçeli? A- a- anlatabildim yani dönüp Sayın Bahçeli şunu diyemez. Kardeşim benim <laughs> yani benim ortağım, anlatabildim mi? İttifak ortağım ekonomist olduğu için <laughs> anladın mı? Baba ona bak diyemez. Diyemez. Bundan dolayı ne diyor? Çözüm nedir onun, onun düşüncesinde? Milli beraberlik. K D V indirimlerine rağmen hala fiyat etiketlerini indirmeyenler insafsızlığın ve izansızlığın pençesindedir. K D V indirimi yapıldı diye maalesef ve maalesef herkes şunu bekledi. Bir anda böyle yüzde kırk, yüzde elli fiyatların düşeceğini bekledi. Ama aylık aylık enflasyon yüzde beş nokta altı ise TÜİK'e göre siz ha yüzde sekiz indirim yapmışsınız, ha yapmamışsınız, bir şey fark etmeyecek. Bence Sayın Bahçeli'nin kaçırdığı çok önemli bir nokta var. Burada çözüm yok. Ümit var, bayrak sallama, milli beraberlik. Ama bir net bir çözüm yok. Yani gel gör bekleyelim, bunların üstünden de geçeceğiz. Abi ben beklemek istemiyorum artık. Çünkü her ay bekledikçe enflasyon da yükseliyor. Ve de henüz daha bir çözüm bulan olmadı. Ben çözümün ne olduğunu biliyorum. Siz de biliyorsunuz. Neyse. İleriki günlerde konuşuruz onu. Sayın Cumhurbaşkanımız iki bin on sekiz Aralık ayında bir konuşma yaptı. Gelin birlikte dinleyelim şu konuşmayı.
Bu millet enayi değil, hesabı sormasını bilir. Ve tabii dedik ki biz herkese açığız. Suudi Arabistan belgeleri dinlemek istedi ama bir de almak istedi. Ya kusura bakmayın dedi. O kadar değil. Dinletiriz, gösteririz ama vermeyiz. Ha verelim de ondan sonra bir de bunları yok mu edeceksiniz? Hesap bu.
Amerika geldi ve C I A hepsi dinlediler.
Cumhurbaşkanımız neden bahsediyor? Kaşıkçı cinayeti hatırlıyorsunuz. İstanbul'da gerçi konsolosluğa girdi. Ondan sonra Suudi Arabistan konsolosluğunda bildiğiniz gazeteciyi öldürdüler. Vücudunu da yaktılar mı ne yaptılarsa bir korkunç bir cinayet. Bu iki ay sonra bu konuşmayı yaptı Sayın Cumhurbaşkanımız. Tabii ki buradaki en büyük sorun nedir biliyor musunuz? Cumhurbaşkanımız her olayda hakkında konuştuğu için ve de her konuşması çok önemli olduğu için kaybolması da imkansız. Yani arşivde duruyor. Ama gelin görün aradan üç yıl geçti ve bu konuşmadan tam üç yıl sonra bütün dosyayı Suudi Arabistan'a devrettik. Konu kapandı. Yani Cumhurbaşkanımızın istemediği, iki ay sonra cinayetten sonra istemediği ki o zamanlarda unutmayın Suudi Arabistan'la aramız limoniydi. üç yıl sonra tamamıyla dosyayı Suudi Arabistan'a devrettik. Yani devrettik derken biz yargılamayacağız, siz yargılayın. Kendi adamlarınızı, kendi yolladığınız katilleri siz yargılayın dedik ve de bütün dosyayı onlara verdik. Şimdi bu şöyle bakmamız gerekiyor. İki tane taraftan bakmamız gerekiyor. Bir tane bir devlet tarafından bakmamız gerekiyor. Devletler arasındaki anlaşmalarda böyle şeyler olur maalesef. Bunu kabul etmeniz gerekiyor. Yani evet üç yıl evvel iyi değildik aramız veyahut da dört yıl evvel aramız iyi değildi. İyi olmayabilirdi. O zaman biz bunu koz olarak kullandık. Değil mi? Nasıl bir aralar Rahip Brunson'a yaptığımız gibi. Hatırlıyorsunuz Rahip Brunson'ı aynı şekilde ne yaptık? Tutukladık FETÖ'cü diye, P K K'cı diye, bilmem neci diye. Oradaki amacımız neydi? Ver papazı al papazı şeklinde Cumhurbaşkanımız Trump'a karşı bir oyun oynadı orada. Ne istiyordu? Fethullah Gülen'i iade edin, biz de Rahip Brunson'ı verelim. Tabii Cumhurbaşkanımızda şöyle bir sıkıntısı da oldu. Şöyle şeyler de söyledi. Yani bu fakir hayatta olduğu sürece bu rahip hapisten çıkmayacak dedi. Aradan iki ay sonra çıktı. Önemli değil ama o. Ama devlet başkanları der böyle şeyler. Sayın Cumhurbaşkanı nasıl dediği gibi, kardeşim biz niye verelim size bu dosyaları? Ey Suudi Arabistan, ne yapacaksınız? Kaybedecek misiniz dosyayı? Silecek misiniz? Bazen öyle oluyor. Bu devletler arası olan bir kart. Ve de maalesef normal bir şey bu. Şimdi görüyorum ben sosyal medyada işte Erdoğan'ın dört yıl evvelki lafı hatırlatıldı. Abi yani tamam da yani dün dündür, bugün bugün. Yapacak bir şey yok. Ha bir şey demeseydi. Ha, dememe, demeseydi de olabilirdi. Yani anlatabildim mi yani? Ama dedi dört yıl evvel böyle bir konuşma yaptı. dört yıl sonra da e, Adalet Bakanlığı verdi dosyayı Suudi Arabistan'a. Yapacak bir şey yok.
Hayat bu. Ha. Kardeşim, Cumhurbaşkanımız bir dediği iki olmuyor. Yok abi, Cumhurbaşkanımız devlet başkanımız olduğu için ve aynı zamanda dış siyasete şey yaptığı için her şeyde onun üstünde, yani piramide baktığınız zaman tepedeki adam o olduğu için her şeye o karar veriyor. Kabullenmemiz gerekiyor buna, onu söylemeye çalışıyorum. Cemal Kaşıkçı oldu olan. Yani ailesine oldu. Ama yapacak bir şey yok. Realite bu. Yani realite nedir? dört yıl evvel swap anlaşmamız yoktu. dört yıl evvel bir Suudi Arabistan'la aramız iyi değildi. Şimdi iyi, swap anlaşması da oldu. E baba biraz da paraya da ihtiyacımız var. Desteğe de ihtiyacımız var. Adamlarda petrol de var falan filan. Bu kartlar oynanır böyle. Neyse. Sadece büyütmemize gerek yok bence. Programı izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve de yorum yazmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere.